Hayat her zaman adil gözükmeyebilir gözüne ama yine de çok güzeldir. Hayat o kadar kısa ki birisinden nefret ederek vaktini harcama. Mucizeleri göremiyorum deme. Dışarı çık. Mucizeler her yerde. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsin. Hayatı çok fazla sorgulama. Harekete geç ve gerekeni şimdi yap. İlk maaşından itibaren emeklilik için para biriktirmeye başla. Konu çikolata olunca direnmek gereksizdir. Geçmişle barış ki geleceğini zehir etmesin. Çocukların seni ağlarken görmesinde sorun yok. Hayatını başkalarının hayatıyla kıyaslama. Hangi koşullarda geçerek buraya geldiklerini bilemezsin. Eğer ilişkinin bilinmemesini istiyorsan o ilişki içinde olmalısın. Hayatta ne tutku duyuyorsan peşinden gitmeli ve bu yolda hayırı cevap olarak kabul etmemelisin. Yeniden çocukluğunu yaşamak tamamen sana bağlı ve kimse de sana karışamaz. Güzel mumları yak, güzel çarşafları ser, çeyizindeki yemek takımlarını kullan, özel günleri bekleme, bugün gayet de güzel. Mor giymek için daha da yaşlanmayı bekleme. Sıra dışı olmanın tam sırası. Çok kötü olaylardan sonra şöyle düşün, beş yıl sonra bu olayın bir önemi olacak mı?
Herkesi ve her yapılanı bağışla, affet, önemseme. Başkalarının seni hakkında ne düşündüğünden sana ne? Ne demişler? Zaman her şeyin ilacı. Zaman ver. Durum ne kadar iyi ya da kötü olursa olsun değişecek. Hasta olduğunda işin sana bakmayacak, arkadaşların bakacak. Dostlarına zaman ayır. Mucizelere inan. Unutma, seni öldürmeyen şey seni güçlü kılar. Bu hep böyle olmuştur. En iyi şeyler henüz gerçekleşmeyen şeylerdir. Umudunu kaybetme. Ne yapacağını bilmediğinde birkaç derin nefes al. İyi gelecektir. Hayat size bir hediye. Bunu unutmayın.